Aa, Selda. Niye ayaktasın sen bu saatte?
Uyku tutmadı Handancığım.
E aferin sana. Uykun kaçtı bir de kahve mi içiyorsun? Bu senin daha çok uykunu kaçıracak. Ben şimdi sana ılık ballı tarçınlı süt yapayım. O senin uykuna da iyi gelir.
Yok Handan, sağ ol, istemiyorum.
Aşkım. Her şey düzelecek. İyi düşün, iyi olsun, tamam mı?
Valla ben de artık ne düşüneceğimi bilmiyorum ki Handancığım. Yani yaşadığım bunca şeyden sonra şimdi bir de Hasan çıktı.
Ben yarın o işi çözeceğim, sen hiç merak etme.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.